Göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadele. Kırşehir'de iki bin yirmi dört yılı Şubat ayında ilimiz genelinde yaşayan toplam yabancı uyruklu kişi sayısı on bir bin yüz dokuz olarak tespit edilmiştir. iki bin yirmi beş yılı Şubat ayında ise bu sayı yüzde otuz nokta seksen dörtlük azalma ile yedi bin altı yüz seksen üç kişi olarak kayıtlara girmiştir. Düzensiz göçle mücadele kapsamında Şubat ayı içerisinde üç operasyon düzenlenmiş ve bu operasyonlar kapsamında göçmen kaçakçılığında kullanıldığı tespit edilen iki araca el konulmuş, iki kişi tutuklanmıştır. İlimizde bir mobil göç aracımız faaliyette olup bu aracın çalışmaları kapsamında üç yüz kırk altı yabancının kimlik kontrolü gerçekleştirilmiş, bunlar arasında otuz üç düzensiz göçmen olduğu tespiti yapılmıştır.